Arkadaşlar merhaba. Eğitim Ötesi YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün konuğumuz Gisma Üniversitesi Türkiye temsilcisi Buse Hanım. Buse Hanım hoş geldiniz.
Teşekkür ederim Özer Bey.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim. Sizler nasılsınız?
Çok sağ olun, ben de iyiyim. E, konumuz Almanya'da yüksek eğitim. O yüzden siz de buradasınız. E, lisans ve yüksek lisans konusu üzerinde konuşacağız. Okulunuz üzerinde konuşacağız. Hazırsanız ilk aşamada size Gisma Üniversitesi'nden e, sorular sormak istiyorum. Gisma Üniversitesi'ni biraz, biraz bize bahsedebilir misiniz? Nasıl bir okul, nerede, kaç kampüsü var?
GISMA, Potsdam ve Berlin'de kampüsü bulunan bir üniversite. Alman degrisi veriyoruz. yüzde yüz İngilizce ile öğrencilerimizi kabul ediyoruz. Almanca bilmesine gerek yok öğrencilerimizin e, Gisma'da eğitim alabilmeleri için. Master programlarımız, M B A programlarımız ve Bachelor programlarımız var. Ve devlet tarafından akreditasyonlarla destekli bir üniversite.
Süper. E, hangi programlar var mesela lisansta e, hangi programlar var? Yüksek lisansta hangi programlar var?
Bachelor programlarımızda ve e, master programlarımızda Software Engineering, e, Computer Science, e, Business Management başlığı altında Finance, Marketing, Human Resources gibi yine farklı bölümlerden de oluşan bir portföyümüz var.
Süper.
Bir de e, Global M B A programımız var. O bizim zaten imza programımız.
Neden imza programı? Neden öyle diyorsunuz?
AMBA akreditasyonumuz e, orada var. Yani e, Global M B A programıyla biz AMBA akreditasyonunu veriyoruz. Ve AMBA akreditasyonu da dünyada yüzde ikilik işletme okulunda var. yüzde ikilik dilimde var. Bu arada Türkiye'de de Koç Üniversitesi veriyor bu akreditasyonu.
Sadece Koç veriyor.
Evet evet. Bir de iş deneyimiyle alıyoruz oraya. Yani üç yıllık iş deneyimi olmayan kimse e, bizde M B A programına katılamıyor.
Süper. Ee, zaten biraz girdik, başvuru şartlarını soracaktım ben de bundan sonra.
Hı hı.
Ee, hani başvuru şartları neler? Mesela nasıl, ne kadar bir İngilizce seviyesi istiyorsunuz? Hangi sınavlarla kabul ediyorsunuz? Kendinize ait bir sınavınız var mı? Not ortalaması şartınız var mı? İş tecrübesi şartınız var mı?
Ee, M B A programına son olarak değindiğim için oradan başlayayım.
Hı hı.
M B A programında evet iş deneyimi şartımız var ama diğer programlarımızda böyle bir şartımız yok. I E L T S ile genel olarak alıyoruz. Fakat Duolingo ve kendi okulumuzun yaptığı bir sınavda var. E, I E L T S'ten altı İngilizce puanı istiyoruz biz. E, Duolingo'da yine ona eşdeğer ve yine bizim okulumuzun yaptığı sınavda da ona eşdeğer bir puan bekliyoruz öğrenciden. Bachelor programlar için e, yine öğrencinin İngilizce seviyesinin altı olması gerekiyor I E L T S'te. E, ve öğrencilerimizin En azından yüzde elli not ortalamasını tutturmaları gerekiyor ki bizim okulumuzda eğitim alabilsinler.
Minimum o zaten.
Hı hı, evet.
Aynen.
E, master programlarında mezun oldukları bölümle, ya Türkiye'den ya da herhangi farklı şehirden mezun oldukları ülkeden mezun oldukları bölümle seçecekleri master bölümünün e, uyumlu olmasını bekliyoruz.
Hı.
Eğer uyumlu değilse, örnek veriyorum, e, sinema televizyon mezunu birisi Computer Science okumak istiyorsa burada biz diyoruz ki pre-master alman gerekiyor. Pre-master alamazsan maalesef katılamıyorsun diyoruz ama genelde kabul alıyor öğrencilerimiz pre-master'la ya da pre-master'sız programlarımızda direkt kayıt alabiliyorlar.
Bu pre-master zaten bölüme hazırlık diye.
Evet evet bölüme hazırlık. Burada da master programlarında da bizim beklediğimiz şey öğrencinin altı I E L T S puanı ve ona eşdeğer farklı sınavlardan da sonucunun olmasını, eğer I E L T S'i yoksa onu bekliyoruz ya da okulumuzun ücretsiz sınavına girmesini bekliyoruz öğrencinin.
Hı hı. Süper. Bu pre-master yarım dönem sürüyor değil mi? Yarım yarı yıl sürüyor.
Yarım dönem altı aylık sürüyor.
Hı hı.
altı aydan oluşuyor.
Anladım. Ondan sonra bölüme başlıyor zaten.
Hı hı, hı.
Peki pre-master bitirememe gibi bir durum söz konusu olabiliyor mu?
Şu ana kadar hiçbir öğrencide böyle bir şey söz konusu olmadı.
Hı hı. Ha, derslerinizi takip ettiğiniz sürece bir sıkıntı olmaz.
<laughs> Derslerinizi evet, evet zaten Alman ekolüyle ilerliyoruz bu arada. Haftalık on iki dersten oluşuyor. Orada da full katılım bekliyoruz. Nadiren hani öğrenciler gelmeyebilir ama yani ayda dört beşin üstünde ya da dört beş devamsızlık kabul edilmiyor maalesef.
Hı hı.
Dediğim gibi Alman ekolüyle ilerlediğimiz için.
Hı.
E, yapamadıkları, e, sınavlarını geçemedikleri dersler için ayrıyeten farklı bir şekilde yine ders alabiliyorlar. O sınavlarını tekrar verebiliyorlar.
Süper. Çok teşekkür ederim. Ee, bir de bildiğim üzere okulda Almanca dil desteği var. Hani bölümler İngilizce, İngilizce okuyorlar, İngilizce bilmelerini istiyoruz ama hani orada herhalde hayatlarını kolaylaştırsınlar, bazı şeylere daha rahat ulaşabilsinler diye Almanca desteği veriyoruz.
Hı hı.
Nasıl bir destek oluyor bu? Ee, ne kadar ücreti oluyor bunun? Nasıl alıyorlar bunu?
Aslına bakarsanız ücret çok uygun e, orada. Bir sene için, bir sene içerisinde iki kur bitiriliyor. Bir sene için toplamda üç yüz euro gibi bir rakam alınmış oluyor. Ve orada takdir edersiniz ki e, Almanya'da Almanca öğrenmek e, farklı ülkelerde öğrenmekten çok çok daha kolay.
Tabii.
Haliyle zaten bir senede öğrenci oldukça fazla kendini geliştiriyor. E, fakat e, tam olarak Almancayı bütün kurlarını bitirmek istiyorsa iki sene bu eğitimi almalı. Yine çok uygun bir fiyata tekabül etmiş oluyor zaten iki senenin toplamında da.
Süper. Ee, peki bu bölümlerin ücretleri ne kadar? Ne kadar burs veriyoruz öğrencilere? Öğrenciler eğitimler için ne kadar ücretler ödüyorlar?
Şu an Türkiye'de yüzde otuz beş oranla indirimlerimiz var, burslarımız var. Türkiye'den katılan bütün öğrencilerimiz, eğitim programımıza katılan bütün öğrencilerimiz Bu bursa hak kazanıyorlar. Normal şartlarda işte eğitim fiyatları on beş binlerden başlarken bu eğitim fiyatları yedi bin sekiz yüz kırk beş eurolara kadar düşüyor. E tabii hani master programlarının fiyatı ayrı, M B A programının ayrı, e, bachelor fiyatlarının da ayrı.
yedi bin sekiz yüzden başlıyor diyebiliriz o zaman.
Aynen öyle. yüzde otuz beş indirimleri tüm Türk öğrenciler alabiliyor.
Süper. Sadece Türk pasaportu olması yeterli. Ekstra bir.
Türkiye'de bir oturumun olması, Türk pasaportunun olması yeterli.
Süper. Çok teşekkür ederiz. Peki okulumuza ne zaman başlıyor öğrenciler? Eğitim başlangıç tarihleri neler? E, ve bunlara göre en son başvuru tarihlerini biz ne zaman yapabiliriz öğrenciler için?
Ee, öğrencilerimiz için intake'lerimiz Ocak, Nisan, Temmuz ve Ekim. Bu tarihlerde öğrencilerin okulları başlıyor. Dört farklı intake'ten oluşuyor yani. E, fakat öğrenciler, örnek veriyorum, Ekim intake'ine Eylül'ün başında hala kayıt olabiliyorlar.
Hmm.
Çünkü online platformda da eğitimlerimiz bizim devam ediyor. Örneğin vizeden dolayı, ama sadece vizeden dolayı öğrenciler okula gitmekte gecikirlerse online başlatıyoruz öğrencileri ve son teknolojiyle eğitim aldıkları için direkt kayıttan dinlemeyip direkt sınıfa bağlanıyorlar öğrenciler.
Hmm.
Yani evet evet akademisyenin ve e, sınıf arkadaşlarının içine bağlanıp orada eğitimlerini tamamlıyorlar.
Canlı olarak.
O yüzden aslına bakarsanız bir başlangıç için bir belli bir zaman yok. Ama siz de takdir edersiniz ki vize ortalama üç dört ay sürdüğü için Ekim intake'ine gitmek isteyen birisi yani Mayıs ayında işlemlerini bitirmiş olmalı. Ee, biz artık Haziran'da vizeye başvuruyor olmalıyız.
Evet. Ne kadar da mesela ben bugün başvuru yaptım. Hani e, o başvurunun sonuçlanması, kabulün gelmesi ne kadar sürüyor okul tarafında?
O bir haftalık bir süreç. O çok uzun değil.
Bir hafta bu süreç.
Sadece vizeyle ilgili işte prosedür biraz uzun biliyorsunuz.
Hı hı. Aynen. Gerekli belgeler, transkript, diploma, niyet mektubu, C V.
Transkript, diploma. C V'ye bile ihtiyacımız yok.
C V'ye bile ihtiyacımız var.
O biraz daha M B A programı, programımızda işimize yarıyor C V'miz.
Süper, süper. Burada zaten okuldan kabul almak problem değil. Okulu bitirip mezun olup hani adam akıllı şekilde e, şey yapabilmek. Genelde Türk öğrencilerin disiplin konusunda da burada bazen <laughs> problemleri olabiliyor.
<laughs>
Süper. E, bir de okulun bildiğim kadarıyla çok iyi bir kariyer merkezi var.
Evet.
E, nasıl çalışıyor bu kariyer merkezi? Yani somut örneklerle bize anlamamızı daha iyi sağlayabilir misiniz?
Hı hı. Bence bizim kariyer merkezimiz ve partnerlerimiz en güçlü kasımız. Kariyer merkezinde öğrencilerin C V'sinden ön yazısına kadar e, yazılıyor ve gerekli yerlerde öğrenciye sağlanıyor zaten. E, partnerlerimizle ilgili de bilgi vermek isterim ben size ve bence gerçekten e, en güçlü kasımız partnerlerimiz. Çünkü biz Tesla, S A P, Siemens, Deloitte, Tata, Zalando gibi büyük firmalarla resmi partnerlik anlaşmamız var.
Bunlar okulumuzu sık sık ziyaret ettikleri gibi önemli kariyer haftalarımızda da öğrencilerle yine görüşmeler yapmaya, sunumlar yapmaya ve öğrencilerimizle kısacası networking için okulumuzu ziyaret ediyorlar, geliyorlar okulumuza ve öğrenciler de buralarda staj yapma, projeler geliştirme ve işe girme gibi haklar elde ediyorlar.
Süper. Okulu gayet iyi anladık. Biraz <laughs> Almanya üzerine ilerleyeceğim şimdi. Ee, ilk sorum, mesela ben yüksek lisans yapmak istediğim zaman eşimi ve çocuğumu götürebiliyor muyum Almanya'ya? Benle beraber gelebiliyorlar mı? Gel- geliyorlarsa ne tarz haklara sahip oluyorlar?
Evet, gelebiliyorlar tabii ki de. E, eşiniz de çocuğunuz da gelebiliyor. E, orada eşiniz full time çalışabiliyor ama siz tabii full time çalışamıyorsunuz en azından okul süresi boyunca. Okul süresi boyunca yani sizden beklenen e, sizin part time istediğiniz kadar part time çalışıyor olmanız, okul süresince istediğiniz kadar. Okul bittikten sonraki süreçte de zaten sizin on sekiz ay iş arama vizeniz oluyor. Gisma'da bu süreç o kadar iş arama vizesi gibi değil de zaten iş vizesi gibi işliyor. Çünkü e, mezunlarımızın yüzde yetmişi mezuniyet öncesi, yüzde doksan üçü ise mezuniyetle beraber gelen ilk ay, ilk altı ayda zaten işlerine çoktan girmiş oluyorlar.
Süper. Çok teşekkür ederim. Peki e, bir öğrenci için Almanya'da, Berlin'de mesela yaşam maliyeti, konaklama ve işte yaşam maliyeti ortalama ne kadar ne kadar bir e, bütçe ayırmaları gerekiyor?
Yani biliyorsunuz zaten e, bir bloke hesapları oluyor öğrencilerimizin.
Hı hı.
Yani eğer öğrenci gibi yaşarsa o bloke hesap onlara yetiyor.
Hı hı.
E, yani ortalama bin euro kadar. Burada da yani konaklamayı yine ortalama bir şekilde yaparsa öğrenci, karşılarsa bir beş yüz euro gibi onun için düşünürse kalan beş yüz euroyu da kendi ihtiyaçlarını giderebilir. Zaten öğrencilerin hepsi orada part-time'da çalışıyor. Part-time çalıştıkları için artı ekstra para biriktirme imkanları bile olan öğrencilerimiz var.
Süper. Peki eğitim bitti. Ben okulumu bitirdim. Beni neler bekliyor mezuniyet sonrası? <laughs> Almanya'da kalabiliyor muyum? İşte kariyer merkezindeki o şeylerden, işlerden yararlanabiliyor muyum? Ortalama örnek veriyorum ne kadar ücretlerle başlıyorlar çalışmalara falan. Bu yatırdığım masrafları kısa bir sürede çıkarabiliyor muyum? Genelden en çok odaklandıkları nokta burası oluyor tabii öğrencilerin.
Ya evet, e, aslına bakarsanız bence Almanya'da Gisma'da eğitim almanın en güzel tarafı da zaten burada başlıyor. Çünkü LinkedIn'den siz de kontrol edebilirsiniz mezunlarımız nerelerde çalışıyor bizim. Dediğim gibi zaten yüzde doksan üçü mezuniyet sonrası işlerini bulmuş oluyor o öğrencilerimizin ilk altı ay içerisinde ama zaten yüzde yetmişi çoktan işlerine yerleşmiş oluyor mezun olmadan.
Hı hı.
Peki bu iş alanları nereler? Partnerlerimizin yanında tabii ki de, yani partnerimiz olduğu için onlar tabii ki de partnerlerimizin yanında işe girenler çok fazla ama bunun yanı sıra Prada, B M W, e, Mazda, Booking nokta com, e, L'Oreal gibi firmalarda da öğrencilerimiz çalışıyorlar.
Yine dediğim gibi LinkedIn üzerinden de Gisma mezunları ne yapıyor diye böyle küçük bir araştırma yapabilirsiniz.
Araştırma yapın. Süper. Ee, çok teşekkür ederim Buse Hanım. Vaktiniz için, cevaplarınız için.
Ben teşekkür ederim. <laughs>
Ee, arkadaşlar e, merak ettiğiniz farklı bir şey varsa bize alttan yorum yazabilir, sorularınızı iletebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.